Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'd. Radiyallahu teala anna ve ankum. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan ila âhiril âye. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, Rabbimize binlerce hamdolsun. Bizlere sağlık, sıhhat, her türlü nimetleri verdi. Şükreden kullarından eylesin Cenab-ı Hak cümlemizi. Gözyaşımız olan Gazze'mize de, de, Kudüs'ümüze de, oradaki kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ve aynı şekilde e, o kardeşlerimizi zalimlerin zulmünden muhafaza eylesin. Zalimleri de Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin. Onlara destek olan, onlara yardakçılık yapan bütün kişilere de, idarecilere de, hepsine yani, zalimin yanında olanları da ahiretlerini perme perişan eylesin Rabbim. Ramazan-ı Şerif'e geliverdik kardeşlerim. Ümmeti Muhammed'in gözyaşları her zaman olduğu gibi yine böyle bakın devam ediyor. Küfür seyredecek tabi, çünkü küfür tek millettir. Değerli kardeşlerim, biz ve Müslümanlara düşen görev ise birlik, beraberlik ve dirlik, düzendir. Allah Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerife'de bakın kavuşturuverdi. E, nasip olursa değerli kardeşlerim, işte üç aylar dediğimiz o güzel aylardan Recep geçti, Şaban ayı geçiverdi, geride bıraktık ve bu ayın on birinde de namazlarımızı, oruçlarımızı tutup kılmaya başlayacağız inşallah.
Pazar günü, bu önümüzdeki pazar, önümüzdeki pazar günü teravih namazını kılacağız ve ayın on birine de gece dolayısıyla sahura kalkıp on birinde de oruçlu olacağız ve böylece ilk e, orucumuzu da tutmuş olacağız değerli kardeşlerim. Ramazan ayı hakikaten çok mübarek olan bir aydır. Hatta kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de e, ismi geçen tek e, ayda Ramazan-ı Şerif olan aydır. Bakara suresi mesela yüz seksen beşte Cenab-ı Hak Şehru Ramazan ellet unzile fihil Kur'an diyerek biz Kur'an'ı Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan ayında indirdik diyerekten hani bizatihi Şehru Ramazan ifadesi ile Kur'an-ı Kerim'de bu ayı e, ifade ediyor ve zikrediyor. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beş yüz yetmiş birde bildiğimiz gibi e, Mekke'de, Mekke-i Münevvere'de dünyaya geldi. altı yüz on yılında efendim Hira mağarasında bulunduğu esnada ve Ramazan-ı Şerif'inde yirmi yedinci gününde dolayısıyla ilk vahiy gelmiş. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem. Allemel insâne ma'lem ya'lem. Sadakallahul azim. Alak suresinin ilk beş ayeti kerimesi gelmesiyle beraber Peygamber Efendimizin peygamberliği tescillenmiş oluyor Rabbimiz tarafından. Aynı zamanda kendisinde Kur'an-ı Kerim'in dolayısıyla ilk beş ayeti indirilmek suretiyle Kur'an-ı Kerim'in vahyine de bir noktada başlanılmış oluyor değerli kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldiğinde de yine ifade ettiğim gibi Ramazan-ı Şerif'in işte yirmi yedinci o günü, o gün Kadir Gecesi. Dolayısıyla Kadir Gecesi'nde e, inzal eylemiş Cenab-ı Hak. O Kadir Gecesi ki ayeti kerimede ifade edildiği şekliyle Rabbimiz tarafından bin aydan daha hayırlı olan bir gece. Evet, Ramazan-ı Şerif geldi. Neler yapalım, nasıl hazırlanalım bu günlere? Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayı kulluğun zirveye ulaşabildiği, zirveye çıktığı bir aydır. Yani bugünlerde zikrimizi, fikrimizi, ibadetimizi, her şeyimizi yapacağız. Bin aydan daha güzel olan, bin aydan daha hayırlı olan bir gece var burada. Dolayısıyla e, ne derler eskilerin ifadesiyle, her gördüğünü Hızır, her geceni Kadir bil derler. Her geceni Kadir bil derler. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'te gelince yani gecelerini güzel geçirmek lazım. O geceleri zikirle, fikirle, ibadetle geçirmeli, uykuyla değil değerli kardeşlerim. Hani uyuyacağız tabii, işe giden var, işten gelen var. Dolayısıyla yani teravih namazlarımızı kılmaya da gayret edeceğiz. Ramazan-ı Şerif ayı dolayısıyla oruçların tutulduğu bir ay. E, açlığa karşı ne yapacağız? E, sabredeceğiz, sabırlı olacağız. İşte Gazze'deki kardeşlerimizin haline bakacağız. Yani lokmalar bile boğazımızdan, gırtlağımızdan aşağı kolay kolay gitmiyor. Onlar açlıktan kıs kıs kıvranırken bizler burada her türlü nimetin içerisinde yiyip içiyoruz değerli kardeşlerim. Açlığın ne olduğunu tatmalı ve dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'le beraber e bizler de öyle yirmi dört saatte oruç tutuyor değiliz işte. on beş saat, on yedi saat, hadi bilemedin on sekiz on dokuz saat bir oruç tutuyoruz. Yani bir gün tam tamına da öyle bir şeyimiz de olmuyor zaten. Ama e, mümin Rabbin emrini yerine getirecek ve açlıktan doğacak olan sıkıntılara da ne yapması lazım? Sabretmesi lazım. Dolayısıyla e, aç olan insanların, Gazze'li kardeşlerimizin, Arakan'daki olan kardeşlerimizin, yeryüzü Müslümanların neler çektiğini görüp dolayısıyla onlardan biz de ders almalı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ifade ettiği gibi komşusu açken tok yatan bizden değildir deyivermiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Ramazan-ı Şerif ayı zekatlarımızı vereceğimiz güzel bir ay, fitrelerimizi vereceğimiz güzel ay, eşimizle, dostumuzla, efendim akrabalarla bir araya geleceğimiz, fakir fukara ile beraber olacağımız mübarek bir ay. Bunun kıymetini bilmeli değerli kardeşlerim.
E, Ramazan-ı Şerif'te mukabeleler okuyacağız. Dolayısıyla e, sabah namazında efendim e, güneşin doğumuyla beraber e, sabah namazında imsakla beraber, yanlış ifade ediverdim. E, nedir? İmsakla yirmi dakika sonrasında efendim mukabeleyi okuyacağız. E, akabinde işte bir beş on dakika belki abdesti sıkışanlar olabilir. Dolayısıyla abdest tazeleyip gelene kadar da o, o günkü okuduğumuz yerden işte beş on dakikalık bir tefsir e, yapmaya çalışacağız. Akabinde de sabah namazını kılacağız ve öylece de dağılmış olacağız kardeşlerim. Ee, yine ikindi namazında da e, mukabelemiz olacak. Ee, öğrencilerimiz e, mukabeleyi okuyacaklar. Namazı kılacağız. Akabinde de e, yavrularımız mukabeleyi geçen senede olduğu gibi bu senede yine okuyacaklar kardeşlerim. Evet, Ramazan ayına girerken dolayısıyla maddi ve manevi kirlerden de kendimizi korumalıyız. Yani üzerimizde olan e, kul haklarını, efendim, üzerimizdeki kul haklarını e, iade etmeli. Onlarla helallaşmalı. Çünkü yapacağımız duaların makbul olmasını arzu ediyor, istiyoruz ki o zaman kul haklarını ödeyelim. Rabbimizin karşısına da kul hakkı olmadan çıkalım değerli kardeşlerim. Onlarla helallaşmamız lazım. Yine aynı şekilde Ramazan-ı Şerif'e dahil olduğumuzda nedir? İşlediğimiz günahlar var. İşlediğimiz günahlara ne yapmamız lazım? Tövbe istiğfar edeceğiz. Tövbe edeceğiz. Rabbimizden istiğfar edeceğiz. Ona karşı ki bağışlanmayı hak edelim. Yine aynı şekilde ahlakı zemimeden uzak olacağız. Yani kendimizde bulunan gıybetten, hasetten, fitneden, fesattan, söz ta- taşıyıcılıktan, işte nemmamlıktan, kovuculuktan, kinden, nefretten şu Ramazan ayında efendim ne yapacağız? Vazgeçmemiz lazım. E, bazı müminler e, görüyoruz. Hatta e, barıştırmaya da gayret ettiğimiz halde inatta bir murat hesabı e, kardeşlerimiz maalesef birbirlerine işte barışmıyorlar, selam da vermiyorlar. Halbuki hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la yahillu li müslimin en yehcure fevka ahâ E, selate, selas. Üç gün, üç gün yani. Efendim, üç günden fazla bir kimsenin bir kimseye, mümin kardeşine küstürmesi helal olmaz yani. Efendim, üç, üç günden fazla bir Müslümanın diğer Müslümana nedir? Küstürmesi helal değildir. Fevka selatete eyyam, yani üç günden fazla küstürmesi e, helal olmaz e, değerli kardeşlerim. Dolayısıyla şu mübarek Ramazan ayı geldiğinde kardeşlerle helalleşmeli, aradaki kin, nefret, hasedi ortadan dolayısıyla kaldırmalıyız değerli kardeşlerim. Yine aynı şekilde halis niyetli olmaya da gayret edelim. Yani çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ettiği gibi innemel a'malu bin niyat. Ameller niyete göre, neye göre ameller? Niyetlere göredir. Yani yaptığımız ameller, niyetimiz halis olursa bunun karşılığını görürüz. Eğer niyetlerimiz halis değilse bunun karşılığını görmeyiz. Yani biz sevabı alamayız. Hatta olumsuz düşüncelerin yüzünden dolayı, nefretten, kinden, hasetten dolayı da nedir? E, cezamızı da çekeriz tabii ki yani. Yine e, Ramazan ayını e, nasıl geçirelim diye şöyle kısaca bir düşünürsek, değerli kardeşlerim, e, gündüzlerini zaten e, oruçlu geçireceğiz. E, namaz, vakit namazlarıyla geçireceğiz. Mukabelelerle, dolayısıyla gündüzleri geçirmeye gayret edelim. Ha, geceler gelince de işte yatsı namazına geleceğiz, teravih namazımızı farzımızda yatsı namazıyla beraber teravihleri kılacağız. E sonra e, efendim ta gece yarılarına kadar oturup da efendim boş boşuna çene çalmayacağız. Bu vakitler bir daha gelmiyor. Yani her zaman yapılıyor ama hiç olmazsa Ramazan'da e, yapılmasın. Teravihden sonra e, evimize doğru gelmeli, işte istirahat etmeli, dinlenmeli. E, efendim yerine göre işte hemen çabucak yatmalı. Çünkü gece sahura kalkacağız. İcabında sahura biraz da erken kalkarsa işte tövbe istiğfarımızı yaparız. Kur'an-ı Kerim okunacaksa onu okuruz. Efendim zikredecekse kimse beş on dakikada olsa, efendim on beş yirmi dakikada olsa, yani gücümüz neye yetiyor ise bunları yapmaya, gecelerde bunları yapmaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Efendim işte bunların kadri kıymetini e, bilmeye çalışalım.
Ramazan ayı dolayısıyla nedir? Ramazan ayı bir oruç ayıdır. Ramazan ayı Kuran ayıdır kardeşlerim. Ramazan ayı takva ayıdır. Artık helala harama da böyle dikkat edeceğiz. Şüpheli olan şeylerden içtinab edeceğiz, kaçacağız. Yani takva sahibi olmaya gayret edeceğiz. Ramazan ayı Rabbimizi yüceltme ayıdır. Onun kitabına dört elle sarılacağız. Zikrimizi, tefekkürümüzü efendim bolca yapmaya gayret edeceğiz. Tefekkür nedir? Tefekkür çok kıymetli olan bir hadisedir. La ibadete ket tefekkür demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tefekkür gibi ibadet yoktur buyurmuş. İnsan düşünecek yani. Yaptıklarımızı düşüneceğiz. Efendim ahiretimizi düşüneceğiz. Günahlarımızı düşüneceğiz. Onlardan efendim içtinab edip tövbe istiğfara doğru yöneleceğiz. Yani şu kainatı Cenab-ı Hak yarattı, bizi boşu boşuna mı gönderdi şu dünyaya? Efendim, eyahsebul insanu en yutrake şuda diyor ayeti kerimede Rabbimiz. Yani insanoğlu kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Yani insan başıboş değil efendim. İnsanlar başıboş değil, yaratılmıştır. Bir gaye, amaç, hedef vardır. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun diyor Cenab-ı Hak. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım. Efendim bak ama hedefimiz neymiş? Allahu Teala'yı tanıyıp ona kulluk yapıvermek değerli kardeşlerim. Yine Ramazan ayı şükür ayıdır. Verilen her şeye şükretmemiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın o kadar çok nimetleri var ki, e, e, ayeti kerimede Cenab-ı Hak der ki hadi Rabbinizin verdiği nimetleri sayın bakalım, sayabilecek misiniz? O kadar çok nimet var ki sayamayız. Saydığımız o nimetleri de kolay kolay efendim Rabbimizin istediği şekilde şükretmemiz de mümkün değil. Ama biz elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz, ona görevliyiz biz. Muhterem kardeşlerim. Yine Ramazan ayı nasıl bir aydır? Ramazan ayı doğruyu bulma ayıdır. Artık kendimize müşahabe edeceğiz. Kendimizi hesaba çekeceğiz. Yani ben bu Ramazan'da ne yapmam lazım? Geçen seneki Ramazan nasıldı? Bu seneki Ramazan'da ne yapmam lazım? Eksiklerim neydi? Bu sefer daha tamamlayayım da şöyle şöyle yapayım diye dolayısıyla doğruyu bulma ayı. Yine el keyyüsü mendane nefsehu amile lima ba'del mevt diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani akıllı kimse kendisini hesaba çeken, bak akıllı kimse kendisini hesaba çeken ve öldükten sonrası içinde amel işleyen kimse diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla muhasebe yapacağız, hesaba çekeceğiz. Karımız mı, zararda mıyız, kârda mıyız? Yani yaptıklarımıza bir göz önüne getirmeli, günahlarımız göz önüne getirmeli, kötü alışkanlıklar varsa onlardan vazgeçmeye gayret etmeli, çaba sarf etmeli. Dolayısıyla bir kazancımız olmalı. Ramazan bittiği zaman bazı kazanımları elde etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Efendim yine Ramazan ayı itikaftı. İtikaf. E, itikafa gelir Ramazan'ın son on gününde. Yani itikafa girince kişi artık e, Rabbisiyle bir noktada baş başa kalır yani. Ve burada işte ibadetlerine dikkat eder, e, günahına efendim bakar, onu araştırır, efendim Rabbisine karşı efendim abdestini alır, iki rekatın namazını kılar, e, akabinde tövbe istiğfara devam eder, gözyaşları dökmeye gayret eder. Yani itikaf dolayısıyla tefekkür mevsimi Ramazan ayıdır. Dolayısıyla bunların kadri kıymetini kardeşlerim bilelim ve bilmemiz de lazım yani. Efendim Ramazan ayı Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırları gözetme ayıdır. Cenab-ı Hak ne dedi? Şunlar helal, şunlar haram. Helale harama hududa dikkat edeceğiz. Ya işte o geçmişte şöyleydi, bugün böylesi. Yok. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu emir ve yasaklara inanmadığı müddetçe bir kimse veya onlardan bir tanesini reddetmiş olsa ne kadar namaz kılarsa kılsın inkar küfrü gerektirir. He, inkar küfrü gerektirir değerli kardeşlerim. Yani Rabbimiz neleri indirdiyse dolayısıyla onlara inanmak, bir tanesi de doksan dokuzunu kabul etse, bir tanesini insan inkar etse, ya benim aklıma yatmıyor, bu böyle olmaz, bu çağda da bu geçerli değildir diye söylenmeye kalkıverse, kabul etmese, o kimse İslam cephesinden bakıldığında mümin değil, cenazesi de kılınmaz, efendim yıkanmaz. Dolayısıyla o şekilde bırakılır değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, yine Ramazan ayının Cenab-ı Hakk'ın koyduğu sınırları gözeteceğiz ve Ramazan ayı da içerisinde bildiğiniz gibi bin aydan daha hayırlı olan bir gece, Kadir Gecesi var.
Hangi gece yüzde yüz net olarak belli değil. O zaman ne yapmamız lazım bu gecede değerli kardeşlerim? Başta da ifade ettiğim gibi ne demişlerdi? Her gördüğünü Hızır, her geceni Kadir bil ifadesinden dolayı, yani her günümüzü Kadir Gecesi gibi bilmeli, ona gayret edip güzel bir şekilde ibadetlerimize de devam etmeliyiz değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, ifade ettiğimiz gibi Ramazan ayı Kuran ayı. Evet. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kuran. Cenab-ı Hak diyor ki Kuran nedir? Ramazan-ı Şerif'te indirildi. Yani Ramazan ayında Kuran indirildi. O Kuran ki hüden linnâs. O Kuran yol gösterici, insanlara yol gösteren bir kitaptır. Rehberdir. Ve beyinâtin minel hüdâ vel furkan. Dolayısıyla doğruyu eğriden ayıran, efendim açık delilleri olan Allahu Teala tarafından indirilen bir ayın içerisinde indirilmiştir Cenab-ı Hak tarafından ve Kur'an-ı Kerim dolayısıyla Ramazan'da indirilen İnna enzelna fi leyletil kadr ifadesiyle biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik diyerekten de Kadir Gecesi'nde indirildiğini Cenab-ı Hak bu şekilde ifade ediyor değerli kardeşlerim. Yine <clears throat> ben derdime derman arardım, derdim bana derman imiş diyerek bütün insanlığı dolayısıyla sıkıntılara düşüren o dünyevileşme hadisesi, maddeleşme hadisesi, bunlardan şöyle bir uzak duracağız ve bütün Müslümanlar olarak rahmet ve mağfiret ayı olan Ramazan-ı Şerif'ten efendim azami derecede istifade etmeye çalışacağız kardeşlerim. Çünkü Ramazan-ı Şerif ayı nedir? Ramazan ayı fetih aylarıdır. Gönüllerin İslam'a açıldığı dolayısıyla aylardır değerli kardeşlerim. Bilmeyen kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorsa Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeleri lazım. İşte Ramazan geldi, yani Kur'an'ı bilmeyen bir müminin olması mümkün değil. Kur'an'ı bilecek. Yunus Emre bakın Kur'an'dan uzak kalan kimsenin halini şöyledir. Der ki kim ki Kur'an'ı bilmedi, derdine derman bulmadı, sanki dünyaya gelmedi, her işine pişman ola demiş. Bakın değerli kardeşlerim, görüyorsunuz mu? Yani Yunus'umuz Kur'an'dan uzak duran kimse için böyle demiş. Tekrar edeyim bakın. Kim ki Kur'an'ı bilmedi, derdine derman bulmadı.
Sanki dünyaya gelmedi, her işine pişman ola deyivermiş. Niye derdine derman bulmadı diyor. Çünkü ayeti kerimede Cenab-ı Hak İsra suresi seksen ikide ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifâun ve rahmetun lil müminine ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak ve nunezzilu, biz indirdik, minel Kur'an'ı, o Kur'an'dan biz indirdik ki ma huve şifaun, o Kur'an bizatihi kendisi şifadır. Her türlü hastalığa çaredir. Maddi manevi her şeye yeter. Her şeye yeter o. Çünkü şifadır ve rahmetun lil müminin. Ve müminler için de o nedir? Bir rahmettir. Ama e, inkarcıların, kafirlerin de küfrünü ne yapar? Artırır ve yezidü zalim illa. Dolayısıyla kafirlerin de ne yapar? Onların da küfürleri Kur'an duydukça, Kur'an'ı gördükçe küfürleri artar. Onlar yerinde duramazlar. Bakın onlar yerinde duramaz. Onlar Kur'an'ı duydukça böyle haset, fesat, her türlü şeyi yapmak, komployu kurmak isterler. Ama müminler için Kur'an-ı Kerim nedir? Cenab-ı Hak ne dedi? Ma huve şifaun, bizatihi şifadır ve dolayısıyla müminler için de nedir? Ve rahmetun lil müminin. Müminler için de nedir? Rahmettir de kardeşlerim. Vakit geldi. Ben cümlemi burada tamamlayayım. İnşallah yine kaldığımız yerden devam ederiz değerli kardeşlerim. Rabbim cümle ümmeti Muhammed'in Ramazan'ını mübarek eylesin. Kardeşlerim, Gazze'deki kardeşlerimize de Rabbim bu zulümden azat eylesin. Zalimleri de fırsat vermesin. İnşallah zalimleri ve onlarla beraber onların olanları da ahirette yapacağını Cenab-ı Hak yapıversin değerli kardeşlerim. Ümmeti Muhammed'in dertlerine devalar, borçlarımıza edalar, hastalarımıza Rabbim şifalar nasip eylesin. Gölgesi üzerimize geldi. İnşallah pazar günü e, ne yapacağız? Teravihimizi kılacağız. Pazartesi günü de oruçlu olacağız. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i her türlü sıkıntıdan, musibetten, beladan, dertten muhafaza eylesin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.